Listeyi aldın değil mi?
Aldım, bu nasıl liste la? Schindler'in listesi gibi oğlum. Şuraya bak, peynir, süt, yumurta, et, tavuk, soğan, patates. Oho! Oğlum Namık yandın ki ne yandın.
Namık, listeyi aldım dedin de değil mi?
Yok almadım listesi la, bu ne lan bu liste işte bak liste.
Ha, para da cebinde mi?
Para da cebimde, liste de elimde. Heh, ne var?
Namık, bak kurban olayım bu sefer doğru düzgün alışveriş yap. Ya parayı unutuyorsun ya listeyi.
Yok merak etme, ikisi de tamam tamam. Önce bakkal Ahmet'te bir işimi göreyim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Kime baktıydın dayı?
Ya ben bakkal Ahmet'e baktım ama yanlış geldim galiba.
Yo, doğru geldin.
Yok yok yanlış geldim.
Amca Bakkal Ahmet kapattı. Burayı biz açtık.
Ne oldu burası?
Vallahi pideci oldu. Hadi hayırlısı bakalım, biz de bilmiyoruz.
Hadi hayırlısı be.
Hayırlısı hayırlısı bana bak.
Heh.
Biz promosyon yapıyoruz. Pide 1 lira, ayran da bedava. Verelim mi?
Yok vermeyin. Ben gene gelirim hadi. Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Güle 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 güle.
Yavrum bana oradan 2 kilo domates, 1 kilo kabak, turp. Turp. Burası manav değil miydi affedersin?
<laughs> Kapat dua amca. Burası terzi oldu. Ben terzi Coşkun.
Ben de Namık, memnun oldum.
<laughs> Memnun oldum amca. Sağ olasın. Bekleriz.
Affedersin, hayırlı olsun. Affedersin.
Önemli değil, önemli.
Pardon.
Kol boyu nasıl olsun efendim?
Kısa olsun, manşetler biraz görünsün.
Allah Allah. Bari bir Remzi'den tavuk alayım da gideyim. Remzi!
Buyurun, gelinin kayınpederi siz misiniz?
Hangi gelin?
İçeridekinin gelin başı bayan bölümünde yapılıyor şu an.
Remzi nerede?
Remzi damat mı?
Kasap.
Damat kasap mı? Ben muhasebeci diye duymuştum ama.
Ben gelinin kayınpederiyim.
Bu amca?
Ben tavuk alacaktım.
Remzi kapattı. Burası artık Bay Boyan kuaför oldu.
Ha, pardon, pardon.
Kızım işi daha uzun sürer mi?
Bak, ne listeyi kaybettim, ne parayı. Ama esnafı kaybettim. Kapatan kapatana.
Aferin Namık, yani hiçbir şey almadan geldin öyle mi?
Yahu kapanmış diyorum işte. Ne yapsaydım?
Başka bakkal çakkal yok mu yani?
Var da kim bilir nerede. Nasıl taşıyacağım onları ben?
Evde yiyecek hiçbir şey yok Namık.
Hah, pideci açılmış. Ben sana güzel bir Bafra pidesi yaptırayım hayatım.
Gitmişken pantolonu vereyim de onun paçasını da yaptır.
Şu terzinin işini halledeyim de sonra alırım pideleri soğumaz. Abicim merhaba. Şimdi şu pantolonun paçalarını güzel.
Ya terzi değil miydi burası?
Ya terzi az önce kapattı, biz aldık. Nalbur oldu burası. Boya falan lazım mı abi, vereyim mi?
Yok abi.
Üstübü, matkap ucu, matkap ne istiyorsan.
Yok yok, ben gideyim pideleri şu pideciden alayım da.
Baba <laughs> dur ya.
Ne var lan?
Pideci kapatalı 2 saat oldu be ya. Ayakkabı mağazası oldu orası be.
Bir daha beni alışverişe gönderme Figen. Çünkü bir saat önce bıraktığın dükkanı bir saat sonra bulamıyorsun. Oturalım evimize, dışarı çıkmayalım. Aman Allah'ım, yoksa...
Kira çok fazla geldiği için Figen Hanım taşındı. Ben de kiradan çıktım, kendi evime taşındım. E ne yapayım şekerim bu hayat pahalılığında?